Nasılsın Kaan?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol, teşekkür ediyorum. Ne yapalım işte, yaramaz bir durum yok. Herkes eve çekildi. Üniversitelerde eve çekildi, hocalar eve çekildi, öğrenciler eve çekilince çok istemediğimiz durumlar oldu ama maalesef <laughs> ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Uzaktan eğitime devam.
En azından süreci yönetmeye çalışıyoruz. Tabii böyle bir özellikle böyle bir şeye katıldığın için teşekkür ediyorum. Çünkü yani bu tarz <clears throat> webinarlarımızı mümkün olduğu kadar her salı devam ettirmeye çalışacağız ve burada önemli olan konu, yani hem tabii ki bu çok önemli bir yaklaşımda hem mezunlarımız ne yapıyor, neler yapıyor, hem de tabii ki konumuzla ilgili olan, bölümümüzle ilgili olan konularda acaba mezunlarımız neler yapıyor, neler bu konuda bize yeni neler söyleyecekler ve hani teknoloji yönetimi dedik, inovasyon yönetimi dedik, sen yüksek lisans yaptın bu konuda, tez yazdın, bunlardan da bahsedeceğiz ama kısaca bize bir kendini tanıt istersen.
Ben teşekkür ederim.
Ondan sonra ben sana sorularla her zamanki hoca kimliğimle sıkıştıracağım seni. <laughs>
Tamam. Aslında yayını Başkent TBY hesabından açacaktık. Fakat benim hesabımdan açtığımız için şu anda herkes beni tanıyor.
Evet.
Tüm arkadaşlarım burada şu anda, öyle diyeyim.
Olsun. Olsun.
Yine de ben kendimden bahsedeyim. Kaan Atalay hocam, 2012 yılında Başkent Üniversitesi Teknoloji ve Bilgi Yönetimi'ni kazandım. 4 yıl sizinle beraber güzel bir bölüm maceramız oldu.
Evet.
2017 yılında mezun olduktan sonra yüksek lisansa başladım hemen peşi sıra.
Evet.
Ve bu sırada Başkent Üniversitesi Teknoloji Transfer Ofisi'nde işe başladım. Modül 3 ve Modül 4 Üniversite Sanayi İşbirliği ve Fikri Sanayi Haklar modüllerinde. Aynı zamanda Başkent Üniversitesi tam 2 yıl.
Ne kadar orada kaldın Kaan? Hatırladığım kadarıyla 2,5 yıl kadar oldu herhalde.
Tam 2 yıl orada kaldım hocam. Teknoloji Transfer Ofisi'nde 2 yıl çalıştım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonra şu anda çalıştığım Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nda işe başladım. Bu süre zarfında Başkent Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü Endüstri Mühendisliği yüksek lisansını tamamladım.
Hı hı. Hı hı.
Tezim de hatta geçen hafta itibariyle YÖK'te onaylandı. Şu anda yürürlüğe girdi.
Ne üzerine çalıştın?
Yapay zeka ve fikri yapay zeka teknolojisi ve fikri sanayi hakları üzerine çalıştım. İşte bu robotların buluş elde etmesi sonucunda ürün ya da hak sahipliğinin kime elde edileceğinin, kimin de olacağı konusunda çalışmıştım.
Hı hı. Hı hı.
Yaklaşık 120 kişiye bir anket uygulaması yaptım. Bu anket uygulamasını da işte gerekli istatistiksel analizlerle yorumlayarak bir sonuca bağladım tezimi.
Hı hı. Hı hı. Bu fikri sınai haklar oldukça önemli günümüzde. Özellikle işte bakalım bu Mart ayının başından itibaren bir yaşadığımız bir süreç var. İşte Haziran sonuna kadar da bu süreçte mümkün olduğu kadar şu anda herkes gerçi tabii ki işler yapılıyor, bir şekilde işler yürüyor ama biraz da standby'a geçmiş durumdayız ama özellikle Temmuz ayıyla birlikte muhtemelen yeniden hız kazanacak bu fikri sınai hak. Nedir bu fikri sınai haklardan kastımız nedir? Özellikle bir de işin içine yapay zekaları ekledin. İş biraz daha tabii ki yeni bir boyuta girmiş oldu.
Yani dünyada şu anda birçok ülke tarafından kabullenmiş ve teknolojinin aslında teknolojinin sahipliğini savunan bir durum bu.
Hı hı,
Türkiye'de Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından şu anda aktif olarak faaliyetlerini yürütüyor. İşte patent, faydalı model, tasarım ve tescil gibi birbirinden farklı hak sahipliği olan konular bunlar.
hı hı,
Bir ürünün ya da bir buluşun size aitliğini ifade ediyor.
hı hı, hı
Bunu ama sadece Türk Patent ve Marka Kurumu sadece kişiye ya da bir firmaya özel ve has olarak kanunlarda yürürlüğe sokmuş ve bu şekilde devam ettiriyordu. Ben de hani kendimce böyle bir açık yakalayıp işte yapay zekanın da gelişmesi, robotların şiir yazması, işte robotların resim yapabilmesi, yeni bir şey öğrenerek tasarlayabilmesini birazcık aslında bana açık gibi geldi.
hı,
Bu konuda da aslında sektörde bir şey olduğunu fark ettim ve bunun üzerine tezimi yazmaya başladım.
hı hı.
Aslında önemli bir konular. Yani şu anda gelişmiş ülkelere baktığımızda patent sayılarının çok fazla olduğunu ve patent sayılarının hangi alanlarda arttığını baktığımızda teknolojinin de o alanlara kaydığını patent trend analizlerinden de çok rahat bir şekilde görebiliyoruz.
Tabii bu işte hani konu başlığımızda aslında yakından da ilgili. Yani bu işte teknoloji yönetimi diyoruz, inovasyon yönetimi diyoruz, yeni yaklaşımlardan kastettiğimizde aslında işte yapay zeka, derin öğrenme, büyük veri yaklaşımları da gittikçe önem kazanacak gibi gözüküyor. Yani burada önemli olan konu şu gibi gözüküyor aslında. Hani biraz önce senin söylediğin gibi hani hep şunu zaten vurguluyoruz. Hani üniversite sanayi işbirliği oldukça önemli. Hani hem burada senin çalışmış olduğun teknoloji transfer ofisi de bu köprüde, yani bu ikili ilişkilerin sağlanmasında önemli bir köprü rolü üstleniyor. Yani kısaca teknoloji transferi ofisinden ne kastediyoruz bize? Bize birazcık bahsedebilir misin? Oradan tecrübelerinden de bizimle paylaşır mısın?
Yani aslında teknoloji transfer ofisi Türkiye'de tam olarak tanımını kazanamamış henüz bir meslek grubu ya da bir tanım diyebilirim. Çok farklı, yani çok büyük alanlara sahip şu anda. Birden fazla modüle sahip. Hem proje geliştirme alanı olsun, burada hem akademisyenlere hem de öğrencilere hem de şirketi, startuplara ya da şirketi ya da firması olan kişilere hitap ediyor. Bunun yanı sıra işte üniversite sanayi işbirliği ve fikri sanayi haklar dediğimiz bölümler ise üniversitenin sanayi ile birleştiği bir proje geliştirmesini ya da beraber bir ortak iş çıkartabilmesini desteklerken fikri sanayi haklar bölümü ise hem akademisyenlerin hem de öğrencilerin kendilerine bir buluş elde etmesi ya da bunu bir en azından farkındalık kazanabilmesi için büyük bir rol oynuyor aslında üniversitelerde.
Hı hı, hı
Yani birçok öğrenci ve akademisyen bunun değerini Kıymetini çok iyi biliyor. Hani bu bilenler de zaten bunu kendi ayrıcalık olarak gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bundan sonraki sürelerde daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Evet. Yani tabii ki hem sosyal medyadan hem de yani televizyonlardan teknoloji transfer ofislerini, teknoloji merkezlerinin faaliyetlerini çok yakından inceliyoruz. Ama tabii ki bu noktada yani özellikle yönetim kısmında tabii ki mühendisler bizim için önemli oluyor ama tabii mühendisler bütün her şeyi de çözüyor anlamına geldiğinde soru işaretleri de doğmaya başlıyor. Tabii teknoloji transfer ofislerinin görevlerinden bir tanesi de zaten aslında işin yönetim kısmını da, değil mi, ele almak. Yani bu konuları da yön göstermek akademisyenlere. Aynı zamanda da sektördeki olup biteni de üniversitelere aktararak dediğim gibi bir köprü görevi kuruyor. Bu köprü de oldukça önemli olmaya başladı. Peki bitirdik. Teknoloji Transfer Ofisi maceramızı bitirdik. Sonra ne yaptık?
Teknoloji Transfer Ofisi maceramızı güzel ve tecrübe dolu bir şekilde bitirerekten daha sonra Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı'nda 6 ayı geçti.
Evet. Evet. Evet.
Şu anda orada işe başladım. 6 aydan uzun da bir süredir şu anda oradayım.
Hı hı.
İdeaport programında çalışıyorum.
Hı hı.
Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı 7 vakıf içerisinde kanunla kurulmuş tek teknoloji konuşan ve teknoloji odaklı vakıflardan bir tanesi, biri hatta. Şu anda hem özel sektörün hem de kamunun içerisinde yöneticilerin de bulunduğu ve kurulu yöneticilerin de bulunduğu bir vakıf. Ben burada İdeaport programında çalışıyorum. Birden fazla programı var. Biraz sonra Buse de bağlanacak canlı yayına. O da kendi programından bahsedecek ama ben isterseniz kısaca bir İdeaport programından bahsedebilirim şu andaki programda ve neler yaptığımdan.
Hı hı. Evet, şimdi bu programlara geçmeden önce aslında yani hani müsaadenle bir iki bir şey söylemek istiyorum. Özellikle bu hani evet üniversite sanayi işbirliği, üniversiteler, işte firmalar, kurumlar bir tarafta ama aslında önemli olan birincisi bir ekosistem oluşturulma çalışması, değil mi? Yani bir ekosistem oluşturma bu noktada bizim için oldukça önemli. İkincisi de bu ekosistemdeki firmaların, küçüklü büyüklü firmaların kendi aralarındaki nedir? Ağları, network'ü en düzgün bir şekilde sağlayabilmeleri. Tabii ki bu çok kolay bir yaklaşım değil ondan sonra ama yani bunu sağlamak tabii ki yeni mezunların, bu alanda yeni aktif olanların da bir içinde olması gereken bir durum gibi karşımıza çıkıyor. Şimdi bu programların esas amacı tamam ekosistem oluşturma veya ağ oluşturma ama mesela işte Buse ile de konuşacağız. Özellikle senin içinde bulunduğun şeyin adı, programın adı İdeaport.
Hı hı.
Nedir İdeaport? Bize kısaca bahsedecek olursanız.
Yani aslında şunu söyleyeyim, genel aslında yapmak istediğimiz şey özel sektörün ihtiyaçlarını anlayıp bunları kendimiz araştırıp, yorumlayıp belli kaynaklardan verileri ve kendi istatistiklerimizi koyduktan sonra gelecek projeksiyonuyla bunları ortaya çıkartıp bir sonuç elde etmek.
Hı hı. Hı hı.
IdeaPort programı yurt dışında da birçok örnekleri gözüken, aslında görülen bir think tank programı. Yani belki siz de biliyorsunuzdur, think tank programı farklı görüşleri ve kişileri bir araya getirip onları konuşturan, tartıştıran, yorumlayan ve sonuç çıkartan bir yapıya sahip şu anda.
Hı hı. Evet.
Biz bunu Türkiye'deki örnekleri nadir olarak görünen, hatta belki tek diyebileceğimiz programımız şu anda IdeaPort olarak.
Evet. Hı hı.
Burada yine interaktif ve farklı görüşleri bir araya getirip önce bir konu üzerinde görüştürüp, konuşturup, tartıştırıp onu yorumlayıp bir çıktı elde etmeye çalışıyoruz ve burada daha çok bir gençlerin içinde bulunduğu bir komite yapısında aslında bulundurmak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde de Türkiye'nin ve ülkemizin gelecekteki vizyonuna, teknoloji vizyonuna katkı sağlamak istiyoruz. Genç fikirlerin ve yeteneklerin bir araya geldiği bu programda bu sene itibariyle üretimin geleceği ve yeni malzemelerin keşfi konusunu ele aldık. İşte geçtiğimiz sene Deep Tech adı altında farklı teknolojilerin bulunduğu konuyu ele almıştık. Burada her farklı teknolojilerinin hangi sektörlere değindiğine dair çıktılarda bulunduk. Yine bu sene işte az önce de bahsettiğim gibi üretimin geleceği ve yeni malzemelerin konusunu ele aldık. Burada birçok farklı perspektiften bakmış oluyoruz. Yani hangi malzemelerin hangi sektörlere etki edeceğini ve bu sektörlerin hangi teknolojilerle drive ettiğini görüp ve buna göre de çıktılar elde etmeye çalışıyoruz. Çok farklı çıktılar oluşturmaya çalışıyoruz. Belli metodolojilerimiz var bu konuda tabii ki de.
Evet.
Bu metodolojiler doğrultusunda da şu anda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.
Evet. Peki bu yani şimdi bu biraz da tabii ki içinde bulunduğumuz süreçten de devam etmekte fayda var. Bu yapmış olduğumuz şeyleri şu anda sen evden mi yürütüyorsun? Yani böyle bir hani dedik ya network'ü sağlamak, network, yoksa hani tekrar bu süreçte sen ofise gidip ofiste mi çalışıyorsun?
Yani yaklaşık bir buçuk aydır evdeyiz. Bu korona yüzünden. Şu anda biz de faaliyetlerimizi evden devam ettiriyoruz. Yani şu anda daha çok dijital baskılar ve dijital yayınlar çok çabuk tüketildiği ve dikkat çektiği için hani buralara birazcık daha ağırlık verdik.
Evden devam ediyorsun. Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde çıktılarımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki şimdi bu tabii ki IdeaPort tek kişilik bir yapı değil anladığım kadarıyla. Bir ekip işi. Bu ekipteki uzmanların alanları neler? Yani hep şimdi şey vurgusu var yani biz de kendi derslerimizde de görüyorduk. Her şeyi mühendisler mi yapmalı, mühendisler ne tarafta olmalı, mühendislerin ağırlığı olmalı. Yani mesela bu konuda bir çalışma var. İşte hani yürütmeye çalıştığım bir çalışma da şey yani teknoloji edinim takımlarında kimler olmalı? Yani şimdi yüksek teknolojiyi ediniyoruz. Kendi içimizde de yapabiliriz veya işte biliyorsun ki dışarıdan da edinebiliyoruz. Bunların şeylerini zaten sürekli olarak tartışıyoruz.
Hı hı.
Burada önemli olan konu teknoloji edinim takımlarında kimler olmalı? Tamam, mühendisler olmalı ama hangi mühendis olmalı? Yani bilgisayar mühendisi olmalıysa neden bilgisayar mühendisi olmalı? Tekniker olmalıysa neden tekniker olmalı? İşte proje yöneticisi olursa Neden olmalı, işte finansçı olursan neden olmalı gibi bir çalışma var. Ama tabii ki dediğim gibi bu tarz programların, yani yeni programların tabii oluşturduğu bir ekip var. Bu ekibin yapısı hakkında bize neler söyleyeceksin?
Biz İdeaport olarak aslında iki kişiyiz programda. Ben ve Burak adında bir arkadaşımız daha var. O da şu anda kimya mezunu. Ama biz şu anda oluşturmak istediğimiz yapılarda, yani şu anda bir gençlerin içinde bulunmasını istediğimiz işte lisans, yüksek lisans ve doktora seviyesindeki öğrencilerin ve bize destek katkı vermek isteyen öğrenciler için bir program geliştirdik. İdeaport Young Thinkers adı altında. Bizim burada yapmak istediğimiz, bu teknoloji takımında oluşturmak istediğimiz şey artık dünyanın evrildiği, işte farklı disiplinlerin bir araya geldiği, farklı görüşlerin tartışıldığı ama farklı görüşlerin aynı konular üzerine tartışıldığı bir ekip oluşturmak istiyoruz.
Hı.
Örneğin mesela bu sene üretimin geleceği ve yeni malzemelerin keşfini ele aldık dedik. Bu sene bunu tartışacağız ve bu sene malzeme biliminden öğrencilerin de içerisinde yer alacağı, sosyoloji bölümünde okuyan öğrencilerin de yer alacağı, yine bilgisayar mühendisi ve makine mühendisi öğrencilerin de içinde yer alacağı bir komite kurmak istiyoruz.
Evet. Evet.
Yani sosyoloji öğrencisinin bakış açısı, yine buna nazaran makine mühendisinin ya da farklı mühendislik disiplinlerinden gelen öğrencilerin bakış açısı bu olaylara çok daha farklı olur diyor.
Hı hı. Hı hı.
Farklı disiplinlerin bu konuda katkılarını gördük. Hani zamandaki vücut dışındaki örneklerde zaten bunu tecrübe etmiş olduk biz bir kez daha okumalarımızda ve araştırmalarımızda. O yüzden biz de bu seneki komite yapımızda bu teknoloji farklı şeyini kurmak istiyoruz.
Evet. Peki şuna ne diyorsun? Yani dediğim gibi hani yeni normal tanımı diye bir tanımlamadan bahsediliyor. Yani işte artık normalleşme sürecinin farklı boyutlar kazanacağını ve işte her şeyin bir şekilde değişim göstereceğini. Peki bu ekosistemdeki yapılaşma, network nasıl olacak mesela? Neler değişim gösterecek? Yani şimdi mesela şunu örnek verebilirim.
Yani bunlara en hızlı örnek,
İşte büyük firmalar aslında şunu gördü ki, yani şunun da farkı, bununla ilgili makaleler, tartışmalar sürekli devam ediyor. Ama buradaki yaklaşımlardan bir tanesi de şu, tamam hani artık herkes evden bazı işleri yürütebiliyor. Hani artık gerçekten ofis tanımını yeniden mi yapmalıyız? Yoksa işte hayır, önemli olan işte yüz yüze iletişim, herkes yüz yüze iletişime girmeli gibi böyle yeni dinamikler sence olacak mı?
ya ben birçok görüştüğüm hani arkadaşımla, iş arkadaşlarım olsun, şunu biz de farkına vardık. Artık fiziksel hani şey olmadan da işler devam edebiliyormuş. Evet, biraz zor oluyor.
Hı hı.
Yani benim şu anda mesela mesai saatim normalde 8-6 idi ama şu anda akşam 10'lara 11'lere kadar çalıştığım oluyor açıkçası.
Değil mi?
Yani mesai saatini kaybettik yani.
Evet, yani günlerin de artık şeyi kayboldu.
Evet.
Mesai saatleri kayboldu. Çalışma düzenleri kaybolunca yani ben bile işte cumartesi ders anlatıyorum, pazar akşamı ders anlatıyorum, pazartesi sabah ders yüklüyorum. Ama tabii hani bunun normalleşme sürecinde nasıl adapte olacağımız, nasıl hızlı geçeceğimiz tabii ki bu konuda önemli olacak. Peki son neler söylemek istiyorsun? Yani şimdi tabii ki biz tabii burada önemli olan konulardan bir tanesi dediğimiz gibi bizim mezunumuzsun. Hani bizim bölümün mezunusun ve dediğin gibi hani kendi çabalarına yüksek lisans yaparak işte konuları takip ederek, işte teknoloji transfer ofisinde bulunarak tabii ki tecrübeler edindin ve işte şimdi de bir uzman yardımcısı olarak inşallah ilerleyen zamanlarda da işin uzmanı olarak seninle daha çok yollarımız kesişecek. Yani bizi izleyen öğrenci arkadaşlarımız var.
Umarım.
Mesela onlara neler söylersin?
Yani benim buradan söylemek isteyeceğim şey çok farklı meslekler doğmaya başladı artık.
Hı hı.
Yani her kriz bir kötü felaket getirirken bunun yanına bir fırsat da getirdiği oluyor. Burada yani bizi izleyenlere ya da hazırlanmak isteyen ya da şu anda okuyan öğrencilere tavsiyem yeni teknolojileri, teknoloji okuryazarlığını öncelikle bilmeleri gerekiyor ve çok fazla okumak gerekiyor.
Hı hı.
Dünyayı yakından takip etmek gerekiyor ve yeni mesleklere iyi bir şekilde adapte olabilmek gerekiyor ki siz geride kalmayasınız, o treni kaçırmayasınız.
Peki işin bilgisayar tarafını ne yapmamız gerekiyor? Yani bir yeni mezunumuz, yani yeni demeyeyim artık, hani mezunumuz olarak hani işin yönetim kısmı ile ilgili işte anlattıklarına bir itirazımız yok. Bir de işin bilgisayar kısmı var, hani yazılım kısmı var. Yine o da çok hızlı bir şekilde evriliyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksin bize?
Yani şu anda benim gördüğüm sektörde en çok dikkat edilen şeylerden bir tanesi bir yabancı dilin yanında bir başka ne konulduğu, ne olduğu. Ama onun dışında tabii ki de bizim bölümümüzde özellikle bilgisayar ve teknoloji tabanlı bölümlerde bu tür kodları bilmek, yani yazılım dilleri hakkında en azından fikir sahibi olmak çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ben bunun artısını birkaç yer daha gördüm. İşte R, Python ya da farklı olarak C+ dediğimiz programları yüksek lisansta kendi yeteneklerimle, kendi öğrenme şekillerimle bir şekilde öğrenmiştim. Hani bunu şu anda iş yerinde çok uygulayamasam da bir şey okuduğumda ya da gördüğümde fikir sahibi olup onun hakkında yorum yapma yetin.
Hı. Evet, en azından farkında olmak bizim için oldukça önemli biliyorsun.
Aynen öyle hocam.
Evet, peki Kaan, çok teşekkür ediyoruz. Seni görmek çok güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben tabii ki bir sahne yine değiştirmeye çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Olmazsa Buse'yi tekrar moderatör olarak çağıracağım. Katılımın için tekrar seninle bu tarz canlı yayınlarda illaki kesişeceğiz.
Mutlaka. Görüşmek üzere hocam. Çok teşekkür ediyorum ben de.
Görüşmek üzere Kaan.
İyi akşamlar.
Değerli konuklarımız ayrılmayın. Ben hemen Buse'yi canlı yayına alacağız. 2 dakikanızı rica edeceğim. Hemen tekrar bağlanacağım. Teşekkürler.